İsterseniz hepimiz kendimize bir soralım. Kaç kişi gözümüzde büyüttük? Kaç kişiyi tac yapıp da tepemize koyduk? Ben bunu yapmadım mı? En çok ben yaptım. Ama artık şunu anlattım. Kimseyi gözümde büyütmüyorum. Beni dinleyeni, beni anlayan yanında konuşurum. Beni dinlemeyen, beni anlamayan kişilerin yanında kalmak, onlarla aynı ortamı paylaşmak, aynı duyguları paylaşmak bana göre gerçekten bir cehennem ateşinden farkı yoktur. Şunu anladım, beni umursuyorlarsa benim için değerliler. Beni umursamıyorlarsa, beni değerli görmüyorlarsa, bugün var gibi görünseler, yarın en ufak bir şeyden en çok yok olup da vazgeçen kendileri olduklarını biliyorum. Yaşadıklarımla büyüyorum. Senelerin bir önemi yok. Yaşadıklarım da bir önemi yok. Ama şunu anladım. Yaşadıklarım beni büyütüyor. Aslında vedalaşmayı da sevmem. Hayatımda çekip giden insanlarla da vedalaşmayı sevmem. Zaten en iyisi yürek bilir. Kimin vedalaşıp gitmesi gerektiğini, kimin kalması gerektiğini yüreğim çok iyi bildiği için vedalaşmaya da gerek duymuyorum. Yürek bilmez mi? Kimin kalıp da kimin gideceğini, kimin değerli olup olmayacağını en iyi yürek bilir. En iyi yargıç insanın yüreğidir. Bana çok hata yapıldı ya da bize çok hata yapıldı. Hiç kimse hata yapılana dönüp de gönlümüzü almadılar. Hata yaptıklarını da söylemediler. Biz hep kendi kendimize bir köşeye çektik. Hep bir köşede oturup birileri gönlümüzü almasını, birilerinin yanlış yapıp da gelip de özür dilemesini bekledik. Ama imkansız. Kimse bunu görmedi. Kimse bunu fark etmedi. Öyle ki kendi köşemize çekilmişiz. Ve önemli olan da kendi köşemizden kendimizi affetmektir. Biz her zaman herkesi affettik. Ya kim bizi affetti? Hiç kimse. Onun için artık biz de kimseyi affetmeyelim. Biz Mevlana değiliz. Onun için af edilmeyi hak edenleri barındıralım.